Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve yeni moda. Neyse arkadaşlar.
Çok iyi döndü, çok iyi gördü Orkun'u.
Zaten kaydı açmayı unutmuşum.
Çok iyi Yalçın pozisyonun içindeki isim.
İki kilim var.
Eyüpspor'un kaptanı.
Uy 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 Demet ablam hoş gel.
4 maçta 5 golü var.
Vay vay vay.
Beşiktaş formasıyla.
Aha. Buraya gitmezsem adam Önder değil.
Da topun arkasında olacak İngiliz oyuncu Tammy Abraham. Avrupa arenasında attığı gollerle Beşiktaş'a merhaba demişti ama Süper Lig'de şimdi
Oğlum Abraham İngilizce mi? Arkadaşlar. Tammy Abraham İngilizce mi? Ay İngiliz mi?
demek istiyor taraf.
Bir şey. Bak maçın özeti yayınlanıyor da beIN Sport 1'de. O yüzden.
Kalede
Sormasaydım olmazdı.
arkasında
Aha. Tamam. Ses aldım. Lan. Oğlum.
bu düelloda galip ayrılacak.
Nasıl? Sen kaykay mı kullanacaktın?
Abraham geldi.
Kullanamazsın.
Abraham ve gol! Beşiktaş öne geçiyor. Tammy Abraham de atıyor golü.
Sen niye bomba çektin mesela?
9. dakika.
Sorabilir miyim ayıptır sorması?
Dakikası karşısında.
Ayıptır. Sen söyleyebilir misin? Oğlum, boşu boşuna bomba çekeceksin.
Oynadığı 5 maçın sadece boş geçti.
Ben bunu vurmuş muydum?
Doğru tahmin etti. Marcos uzandı ama müdahale etmeyi başaramadı. Chelsea'de attı, Roma'da attı, Milan'da attı. Geldi. Süper Lig'de Beşiktaş formasıyla da attı.
Arkadaşlar ben... Evet, ben o adamı vurmuşum.
Milano dakikası Eyüpspor'da. Sarı kart gördü değerli izleyiciler.
Vay vay vay. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Çavani başı çok herhat.
Nelson'dan Abraham.
Fırça verşin. Groza.
Devam etti yalnız hücum fırsatı Eyüpspor.
No.
Halil'e kaldırdı topu Serdar.
190 yes.
Halil mücadelesi Emirhan Çağlayan.
Serdar. Büyük hata Serdar'dan. Şimdi Mauro Icardi.
Bir kez daha Üçüncü kez.
Fenerliler için ucuna. B. Of.
Ha illa sana mı öleceğim ya? Allah Allah. Allah Allah. Adamda baget vardı.
Attı. Karşıladı ön direkte. Beşiktaş.
<laughs>
Gole
Çok pislik bir şeymiş lan bu.
Antalya'da topu düdüğü var.
Ben de yiyeceğiz zannediyordum. Çavani baş. 11'ime de ya.
Marcos Felipe. Claro yine Beşiktaş'tan ön alan baskısı yoğun.
Aha. Lan bu ne zaten yiyeceğim.
Joao Mario'dan dışarı.
Gel lan buraya. Seni bagetle öldüreceğim. İnadımdan seni bagetle öldüreceğim. Oğlum bir vurduğumda adam uçuyor lan. Bak. Nasıl da kaçıyor. Adam kolsuz ha.
Eyüpspor serbest vuruş kullanacak. Faul vardı bırakacak.
Ha, bu emoji bagetle öldürmek.
Yanında.
Still breathe. How tedious.
Verdi.
Tam buraya Optimus ya da Megatron gelecek, ondan eminim. Allah'tan araba var dibimde. Tam Megatron okey.
Savunma arkasına Joao Mario hareket. Felipe'yi takip etti ve ceza sahası dışında karşıladı.
Arkadaşlar adam bagetle öldürmek ne?
Değerli izleyiciler. Evet, şiddetli itirazdan dolayı
Ama adama da yumruk atmam yani. Hem yumruk hem baget.
sarı kart gördü.
Egemen Davazlı, ben bunu vurmuştum. Vurmuştum.
Ve yine
Cavani baş.
Selçuk Şahin de sarı
Ben buradan Megatron'u alıp diyorum.
bir diğeriydi. Joao Mario. Şimdi Rafa Silva. Sağ kanatta Rashica hareketlendi.
Evet, Megatron hemen yanına ışınlandı.
Oynadı onu. Rashica baktı içeriye. Orta geldi. Abraham.
Hızlıca arkadaşlar şunu da alıp kaçalım.
Müdahale etti.
Daha doğrusu diyelim.
Sonrasında top diğer tarafta.
Sen kime sıkıyorsun?
Calegari
Sen kime sıkıyorsun kanka? Aa, Megatron'un canı azalmış.
topu kaybediyor Kerem.
Geberteceğim şimdi onları. O sırada vurmaya çalıştım.
Pozisyonu aradı, kapattı Eyüpspor savunması.
Adam. Abi ben ne yaptım ya? Megatron'a bile sıkmadım.
Mehmet topu
Aha. Kolpa sevebilirsiniz. Valorant'ta da aynısı. Ya.
Mehmet Yam geçtiğimiz sezon 15 gol attı.
Kilimi çaldı. Bak. Hep AK'yle sıktığım adam. Kilimi çaldı.
Serdar.
Böyle şey çalarlar işte kanka.
Svenson'dan sıyrıldı. Serdar çok hızlı geçti orta alanı. Sağ tarafta Calegari şimdi.
Ne oluyor lan?
Calegari baktı içeriye. Ortayı yaptı. Mehmet Yam yükseldi. Uduokhai. Umut Meler yakından takip ediyor pozisyonu. Devam dedi.
Oo, sıkıntıdayız. Neyse zaten şu şeyi alıp geleceğim ya.
Tekrar topu kazandı Eyüpspor.
Ay ay ay, Demet ablam çok hayrat.
Kıyasıya bir mücadele var. Robin Yalçın.
Ne var ne var.
Eyüpspor bir kez daha yüklenme çabasında.
Dilime dolandı ya arkadaşlar. Yardım eder misiniz? Şuradan. Aç.
Draguş sıyrıldı rakip sahadan. Kaleye baktı.
Ha.
Mert Günok.
MK ve sonra baka. Vay vay vay, Demet ablam hoş geldin.
Az önce etkili geldi Eyüpspor. Ortayı böyle kesti.
Haydi oğlum. Enerji.
Yükselen Mehmet Yam bulamadı, ardından da Beşiktaş savunması tehlikeyi uzaklaştırdı.
Haydi.
Robin Yalçın çevirdi topu.
Koş oğlum.
Calegari.
<laughs> Megatron vs Power. Power is my arkadaşlar. Aha, adam mı var?
Yalçın. Claro.
Ezmek isteriz mesela. Ben size dedim ezmek isteriz diye.
Son çizgide indirdi topu Vujakic.
Oğlum nereye gidiyor lan Optimus?
Saykan bulamadı orta alanda.
I am.
Kerem, Serdar zor bir topu.
Ben bu adamı vurmuştum. Korktum.
Bulamadı
Well, horrid insect.
Beşiktaşlı Yıldız. Bir baskı. Yine bir top kaybı Eyüpspor savunmasında. Claro dokunuyor. Ardından Kerem. Şimdi Mehmet Yam. Mehmet Yam. Şık bir dokunuş Calegari'ye.
Hızlıca arkadaşlar şu canımızı basalım diyecektim de. Sonumuz böyle olmayacak. Tabii ki de böyle olmayacak lan. Seni geri çağıracağım.
Abraham için bayrak havada, offside.
Vay vay vay. Demene abla. Hayra. Dilime dolanıp duruyor. Durdu.
Draguş savunma arkasına.
Vay vay vay. Demet abla çok herhalde.
Tempo yüksek mücadelede. Oyunda kaldığı süre bir hayli fazla şu ana kadar. Silva, Claro dokundu. Topu aldı orta alanda Yalçın Kaya. Yalçın dribling halinde. Sağda Halil.
Yes, another chapter in my glorious
Paulista karşılıyor. Udokai'nin müdahalesi var. Top dışarıda, korner. Eyüpspor kullanacak. Taktik halinde değerli futbol severler. 29. dakikanın içindeyiz. Rafa Silva'nın az önce yerdeki dışı Claro'nun
Ay tutturdum.
Demir köşe vuruşunu kullandı.
Kerem Demir var mı?
Kerem'in ortası geldi.
Day.
Nothing escapes my trades.
Claro yükseliyor. Mehmet Yam'ın burada evet ufak bir dokunuşu var. Topu ağlara yolluyor Mehmet Yam değerli izleyiciler. Mert'in müdahalesi.
Yeterli olmuyor bu topu çıkarma adına. İKAS Eyüpspor Mame Thiam'la beraberliği yakaladı Beşiktaş'ta pozisyon incelenmesini bekliyor bir yandan Halil Umut Meler.
Aa, Brezilya sana.
This is not the end.
Ama itirazı geldi. Var Özgür Yankaya pozisyonu inceliyor şu anda.
Yes, another chapter in my glorious chronicle.
Ve inceleme bitti. Halil Umut Meler orta noktayı gösterdi değerli izleyiciler. İKAS Eyüpspor Mame Thiam'la beraberliği sağladı. Beşiktaş 1, İKAS Eyüpspor 1.
Decepticons, attack! Speed is power, and power is mine!
Kullandığı köşe vuruşunun ardından buldu Mehmet Thiam'la Eyüpspor takımı. Orkun. Emirhan. Mert. Gabriel Paulista. Rashica. Rafa Silva. Ndidi.
I am Megatron!
Emirhan.
Oh!
Robin Yalçın.
Optimus gitti.
Felipe'den Kerem'e, Kerem. Claro. Draguş. Yine ayağa paslar. Yalçın Kayahan döndü Serdar'a. Serdar Gürler ceza sahasından çıktı Eyüpspor.
Of, headshot yedi. Oy, yemedi ya.
Draguş. Yalçın. Claro. Baskı, faul kararı. Eyüpspor serbest vuruş kullanacak.
Prime still breathes.
Serdar.
How tedious. Prime, you always arrive late to the party.
Uyak. Serdar derinlemesine oynadı. Gabriel Paulista. Mehdi Yam'dan önce dokundu.
True war begins!
Kritik müdahale. Kritik müdahale Eyüpspor oyuncudan. Mehdi Yam. Şimdi Berke'ye olabilirdi. Orkun'dan Ndidi'ye.
Uduokhai. Baktı, bıraktı Udokai'ye.
Dur.
Joao Mario kontrol etti Joao Mario. Geliyor
But I still function.
Uduokhai Şimdi yerleşti Eyüpspor yarı alanına. Rashica. Yerden çıkarttı Rafa Silva döndü. Rafa Silva açısını kaybetti. Arka arkaya doğru yükseltiyor. Top dışarıda out. Kale vuruşu kullanacak Eyüpspor.
Nothing escapes my trance. Like you're an insect. This planet reeks of weakness.
Topu kaptı ondan Orkun. Orkun'dan Rafa Silva'ya. Kaleyi Rafa Silva. Rashica'ya bıraktı.
Decepticons, attack!
Korner.
Not the end.
Hamleyi yaptı. Köşe vuruşu kullanacak Beşiktaş. İşte Ndidi. Bırakıştan topu böyle çalıyor, kazandırıyor Orkun'a. Pozisyonun bitişi de böyle oldu. Lucas Claro'dan geldi son hamle. Beşiktaş'ta köşe vuruşu hazırlığı.
Yes, another chapter in my glorious chronicle.
Ups, unuttum sizi arkadaşlar.
Köşe vuruşunu kullandı Beşiktaş'ta. Kafa vuruşu Gabriel Paulista'dan dışarıya.
Neyse arkadaşlar, bayağı bir güzel bir şeydi.
Speed is power, and power is mine.
Daha doğrusu savaştı. Bu ara şu şeyden Energon'u almam bayağı iyi oldu. Enerjini. Böylelikle daha hızlı Optimus alt ettim. Dur can basamıyorum. Neyse bari şurada duralım şimdi. Basalım arkadaşlar. Da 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 na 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 na. Da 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 da. Ya başlama yine. <laughs> Aha gördüm seni Pikachu. Boşuna kaçma. Gördüm seni Pikachu. Aha sen beni bak korursun. Aha vuruyor cidden lan. Ne oldu heaven olmuş. Allah Allah. <laughs> Oğlum ama burada. Lan. Lan.
Marked a location.
Aha adamın kilini çaldım.
Marked a location.
Decepticons are everything!
Gelen Orkun Hemen oynadı Rafa Silva'yla. Hızlı bir hücum geliştirme çabasında Beşiktaş. Rafa Silva derinlemesine Rashica'yı düşürdü Serdar. Kademede hamleyi yapıyor korner.
You fight well, little insect. Nothing escapes my trades.
Neyse arkadaşlar hızlıca. Şöyle ineyim. Of göklerde kartal gibi. <laughs> Of adam göklerde kartal. Aa. Şu lastiği patlatmak istiyorum. Neyse artık Megatron patlatma zamanı geldi. Hızlıca arkadaşlar Megatron'u patlattığımıza göre hızlıca adamlara buna zamanı. Çavani başı.
Hemen direğin üzerinden kornere gidiyor top az farkla.
Son adam neredesin?
Bir korner daha Orkun kullandı. Ön direğe doğru kesti. Karşılayan Mehmet Yan. Taç kullanacak Beşiktaş.
Haydi beyler, çıkartın kafaları. Yoksa sonunuz çok kötü olacak. Şaka şaka. Oğlum bu. Şöyle bir deneme. O ilk defa iki şey çıktı.
Mehmet Yan.
İlk defa değil lan.
Sol kanada döndü.
Önceden düşmüştü.
Şimdi Serdar geniş alanı buldu.
Haydi neredesin? Oğlum hadi ya, çıkart kafanı. Sıkının içindeysen. Hiç girmek istemiyorum o tehlikeye.
Çok hızlı çıktı. Eyüpspor çok hızlı bitirdi 0-4'e. Serdar farklı şekilde dışarı attı topu. Sonuç alamadı.
Çok eratik. Oğlum. <laughs> Tirayla biraz onunla karşılaşmam biraz beni şok etti. <laughs> İnşallah Megatron yeniden çalıştırmamıştır. Çalıştırdıysa ben bittim.
Orkun.
Aslında bitmedim. Şu çatıdan sıkarım.
Orkun'dan Abraham'a.
En iyisi beklemek. Alanın daralmasına. Bir de şöyle sıkalım. Sıkarken ölüyormuşum bir de.
Joao Mario. Orkun'a kazandırdı Orkun.
Oy oğlum bu 4x hassasiyeti ne? Olmadı. Olmadı olmadı.
Kullandı köşe vuruşunu.
Dur.
Topla buluşur buluşur. Uzattı ve Felipe'nin kurtarışı böyleydi.
Bence gayet güzel arkadaşlar. Bence de gayet güzel.
Svensson.
Ama sizin kararınız. Oh, alanı vere vere Tokilere verdi.
Beşiktaş'ın yeni transferlerinden Jurasek. Sahada bulamadı. Sakatlığından bugün de
Oh çok şükür ya Rabbim. Seni ben bombayla öldürmek istiyorum.
Mehmet Yam şimdi. Mehmet Yam yerden Halil aldı topu. Halil tekrar bıraktı Thiam'a. Thiam ceza sahasına gönderdi.
Aa! Keşke 4 olduğunda bırak.
Orkun'dan dönen top.
Oğlum ayakların da göremiyorum.
Hareketlen Robin yaptı. Abraham elle müdahale etti topa.
Nasıl elle durmuyor?
Eyüpspor serbest vuruş kullanacak.
Ayağın gözüküyor kınık. İyi misin kınık?
Müdahalesi topa.
Şöyle mola.
İlk yarıda son dakikalar. Beşiktaş 1, Kikas Eyüpspor 1.
Aga adam yeni.
Tammy Abraham'la penaltı.
Sen nereye kaçacaksın? Dur bunu tavalayacağım ya. Bu ayaklarından ölmeyi hak et. İşte bu be arkadaşlar.
We are number one.
Arkadaşlar bu bombayla ölmeyi hak etmedi. En iyisi tavalayalım dedik. <laughs> Platin 2. Haydi. Amacımız az. Amacımız az. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.